Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok acayip bir şey göstereceğim. Yani göstermek de pek denemez ama şimdi yine Black Ops üçteyiz. Bu sefer değişik bir şey tabi. Ee, bu benim asıl karakterim değil, sevdiğim karakterim değil ama gerekli olan bu karakter. Çünkü benim sevdiğim önceki videoyu da biliyorsunuz. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Ee, bu karakteri ben en sevdiğim karakter olarak tanıtmıştım size ama e, şimdi göstereceğim şey de bu adam gerekli. Çünkü elindeki şeyleri yere vurup bir dalga oluşturup milleti öldürüyor. Ee, amacım şu: bot yapacağım. on sekiz tane bot yapacağım. Bunları e, tabii on sekize bir olacağım için en kolay değil de on, bakın dört tane zorluk var. Aslında en kolay yapsam olur da neyse. En kolayı var. Bir üstü var, bir üstü, bir üstü. İşte veteran, hardened, regular, result. Yani bu ilk ilki herhalde çok basit demek. Bu sıradan, bu zorlayıcı, bu da imkansız gibi bir şey demek muhtemelen. Tamam, ben şimdi bunu sıradan yapıyorum. Diyecekler bilmiyorum. Abi geliyorlar. Allah! Oh shit. Bir de şunu deneyelim. Valla bir daha öldürmenize izin veremem. beşe beş, on sekize birim. Yine aynı mahvettim. Oh yes. Allah geliyorlar. Şarjör üç yıla dolmayacak bu şimdi. Hadi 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 hadi. beş kişiyi daha avlarsam Allah'ın belası gitti. Bunun ikinci silahı neymiş? Buymuş. Reaper salağı. Avlıyorum ama yani Allah! Abi ölmeyelim. Allah ekber. Hayır hayır hayır, yetenek açacaktım, hayır. Hayır. Oha, şu bomba attı, bu gerçek. Nerede? Allah. Şurada bekleyeyim. Aha, bir tanesi orada bir daha canlanacak. Oh shit bitch geliyorlar. Allah belanı, Allah belanı. Öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Öleceğiz, nereden geliyorlar? Oha. Mal mal mal. Allah belanı, Allah belanı, Allah belanı. Ölüyorum ölüyorum.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
Hii, dört yüz elli puan. Güzel. Kime şekil yapıyorsun?
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Ya. Oh yes. Ne yapıyor la bunlar?
Oh yeah. Sniper. Oh. Woo. İbretlik vuruyorum. Yanayım yanayım ateşlerde yanayım. Arkadaşlar şu az önce görmüş olduğunuz hareket oyuna yeni gelmişti. Geliyor, Allah geliyor. Hadi kullan. Woohoo! Geberin, yes. Bak bak bak. Sniper o. Crispy yaptım onları. Allah belanı. Yan lan. Bak değdiği anda ölüyor. Allah belanı, öleceğiz. Birini daha aldım. Woohoo! Bayağı iyiydi. O görünmez adamı öldürdüm. Kaç. Kaç vallahi kaç geliyorlar. Kaç. Fena geliyorlar, kaç. Buraya el bombası atıyorum. El bombası birini aldı. Popcorn oldu adam. I can do that. Allah belanı. Öleceğiz. Çıkar prefer'ı çabuk çabuk çabuk. Geberdin. Oh shit. Woohoo. Neredeler? Neredesiniz lan? O hayır be. Yaktığım kadın bak, ben o yanarken bana ok attı, gördünüz mü? İşte tek atamamız kötü ya. Tek atsa çok güzel. Yani herkesin kullanacağı bir silah. Allah belanı. Lan vur. Hayır heavy. Ah tuzak işte ya. Dediğim tuzak beni parçaladı. Bak bak bak. Dırım dırırın. Dırın dırırın. Yeah. Ninjalık. Ah! Lan. Oha. Abi ta buradan vurdu adam beni. Yok artık ya. Ben olsa var ya hayatta göremem öyle. O kadar adamın arasında. Şuraya şu iki bomba atalım. Allah belanı, Allah belanı. U A V değil bu şey, e, anhilatör. Anhilatör. Oğlum ne biçim bir şey ya. dört dakika kaldı. Üçünü de aldım bak. Allah kimseyi alamamışım ya. Lan adam şarjör değiştiriyor. Oha. İki kişi aldım bombayla. Woo! Woohoo! İki kişi triple kill oldu. Allah belanı, öleceğim öleceğim öleceğim. Şuraya çıkayım. Ay. Çıkıyor bir tanesi.
Yandan mı geliyor? Neredeler ya? Hadi. Bu işi bitirelim bir chestler. Yeni silah aldım. Ay. Korkuttun lan. A Q silah vuramıyor. Oh shit bitch. Shit bitch, shit bitch, shit bitch. Allah belanı. Öldüm ya. Şimdi bakalım. Şurada bir daha prefer açarım. Kimseye de hesap vermem, acıyor. Allah belanı, yanlışlıkla bomba attım. Öleceğim belliydi, o yüzden açmadım. Şimdi açacağım, bekleyin. Şuradan yukarı çıkayım. Hazır mısınız? Allah belanı ya. <gasps> Abi öldüm be. Yeteneği yeni açmıştım ya. Lan. Neredeler? Oh shit. Modify hep aynı şey söylüyor. Allah, mermi bitti, kaç. Kaç, mermi bitti, kaç. Onların ağzına verdim. Evet, doğru duydunuz, kaç. Kaç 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 kaç. Hadi bomba birini alsın ya. Aldı valla. Al al al, koş koş koş. Hop. Abi pompalı o elindeki, nasıl vurdun oradan? Bak. Yok artık ya. Pompalıyla vuruyor adam anasının gözünü. Shit, şuradan gelecekler. Sis mi o? Allah, flash yedim. Flash yedim. Flash. Abi rastgele sıkıyor, şuna bak. Bak bak şu sıkışa bak. Son anda görmüş ama olsun yine de. Oha, arkamda doğdu. Bir daha değiştirelim ya silahı. Şuraya bir bomba atacağım. Bomba değil ya, yani daha doğrusu C dört o. Güm. Hadi hadi hadi. Abi açılmadı be. Açılmadı be. Açılsaydı var ya, orada beş altı kilo almıştım. Çünkü hepsi geliyorlardı.
Allah belanı. Ölüyorum. Ah. altmışa yirmi altı oldu ya. yirmi beş. R P G mi atıyorsun lan? Allah belanı, Allah belanı, ölüyorum. Oraya niye çıkıp duruyor onlar? Baga mı giriyorlar ne yapıyor? Allah. Tüh be. Abi bak öldürecek şimdi.
Time's running out. Finish this.
Allah, bombayı yanlışlıkla patlattım. Koş. Koş koş. Allah belanı ya, öldüm yine. Havalı bir öldürme olmasını istiyorum ama. Hadi yakalım bunları. Hadi be, başa gitti.
Mark up another win.
Neyse arkadaşlar, son bir hareket yapalım. Ama bu adam da o hareket yoktu ya. Doğru, adam değiştirdik ya. Karakterimizi değiştirdik. İyi yani, çok da kötü öldürememişim. Bunu da bir hareket yapalım. Yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz. Neyse bir video... Oha, sniper çıkardı çılgın. Bir videonun daha sonuna gelelim. Abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz. Ee, yorum da atabilirsiniz tabi, istediğiniz bir şey varsa kesinlikle onu, o yorumu yapacağıma emin olabilirsiniz yani. İyi seyirler, iyi oyunlar. Çıkalım hadi.